Trabzonspor'da ikinci onu açu dönemi çok yakın. Biz de bu videoda onu aç Trabzonspor'da başarılı olabilir mi? Bunu biraz değerlendirelim istedim. Onu açunun Southampton'a bu sene hem Southampton adına çok kötü bir sezon geride kaldı hem de onu açu bence iyi bir sezonu geride bırakmadı. Fakat bu mevzuyu, bu süreci tamamen onu açudan okumak da haksızlık olur. Bu sene Russell Martin'le sezona başlamıştı Southampton. Sonrasında Ivan Juric geldi. Ee, şu anda sanırım yardımcı bir hoca var. Temmuz ayında da yeni bir hocaları da yolda geliyor. Yani Southampton takımında zaten genel olarak bir iç karışıklıktan söz edebiliriz. Bu sene yaklaşık 1000 dakikası var Ono Açun'un İngiltere'de. E, 4 gol, 2 asist sanırım böyle bir istatistik olması lazım. E, i̇yi bir istatistik tabii ki e, değil ama Southampton takımına genel olarak baktığımız zaman kendisinden daha fazla so forma şansı bulan genç İngiliz Archer. Archer ciddi anlamda birçok hocanın da takıntısı haline gelmişti. Ee, Onaç'u kadar bile üretken olamadılar ee, bu anlamda. Sonrasında Steward denendi, birçok isim Southampton'da denendi ama e, şu, belki de tarihlerinin en kötü Premier League sezonunu geçirerek küme düşmüş oldu Southampton takımı ve Trabzonspor'a Onaç'un transferi çok olası bildiğiniz gibi burada hala mali bir ikilem var tabii ki. Trabzonspor bu transferi bana sorarsanız bana öyle geliyor ki bitirebilecek durumda ama daha iyisini bulabilir miyiz yoklamasında hala yapılabileceğini ben düşünüyorum. Çünkü henüz Mayıs ayındayız. Bir sene sonu sözleşmesi biten bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu ay içerisinde 32 yaşına 31 yaşını doldurmuş olacak bir oyuncudan bahsediyoruz. 32'den gün almış olacak. O sebeple Onu Ağaç'ı bence Trabzonspor'un tek elinde olabilecek bir transfer haline dönüşebilir. Tabi talipler konusunda Beşiktaş'ın bastırdığı iddia ediliyor. Bunlar daha somutlaşırsa daha keskin şeyler de söyleyebiliriz, değerlendirebiliriz. Şimdi burada bu tablo üzerinde şöyle açalım aynı zamanda sizler de görmüş olun. Evet zaten ekrana yansıtmışız. Onuancu'nun 2023-2024 sezonu özelinde golle buluştuğu noktalar var. Şu anda bildirim geldi. Kusura bakmayın. Evet. Golle buluştuğu noktalar dikkat ederseniz Onuancu'nun bütün golleri ceza alanı içinden olması bir detay. Ve e, hepsi şurada kümelenmiş vaziyetteler. Şöyle bir de yuvarlağa çizelim. Bir saniye şu gitmesin. Evet. Hepsi şu kümenin içerisinde kalıyor. Bence bu gayet e, enteresan bir veri. Çünkü bize Onuaçu'nun aslında tamamen ceza alanı golcüsü olduğunun e, kanıtı olan bir e, görüntü diye düşünüyorum. Şu güzel Onuancu adına kaydettiği gollerde. Şimdi biz sol kenara ve sağ kenara baktığımız zaman homojen bir dağılım görüyoruz. Yani hem soldan gelen toplarda hem de sağdan gelen toplarda Onuancu'nun pozisyon alabildiğini ve golleri bu şekilde bitirebildiğini görüyoruz. Şuna da vurgu yapmak lazım. Onuancu bu gollerin çok büyük çoğunluğunu buraya da not almıştım diye hatırlıyorum ama tekrar bir kontrol edeyim. Sanırım şu anda görmüş göremedim ama 15 maç 21 maçta. 15 gol 4 asist kaydetmişti o sene biliyorsunuz Afrika Kupası derken bir sakatlık süreci olmuştu şu olmuştu bu olmuştu çok fazla forma şansı bulamamıştı Unaçuk buna rağmen iyi bir gol sayısına ulaşmıştı o sebeple de aslında ligi inanılmaz derecede ben kırdığına inanıyorum 2023-2024 özelinde daha fazla yani 36 maçlık bir sürece yayabilseydi gol sayısı inanılmaz yerlere gidebilirdi tabii ki. Karşımıza çıkan şu ki Onaçu kaydettiği gollerin 15'inin 11'inde topa tek dokunuyor. Yani ceza alanı içerisinde ya kafayla ya ayağıyla ve çoğu kafayla 9 tane golü sanırım kafayla bu 15 golün 9'u kafayla gelen goller. Onaçu topa tek dokunarak bitiriyor. 15 golün 11'i böyle. 4'ü nasıl diye soracak olursan bu 4'ü de bir kez fazladan dokundu. Yani ya kontrol etmek için önünü aldığı pozisyonlar ya da rakibine ekard ettiği için çalım attığı pozisyonlardan bahsediyoruz. Bunun dışında topa 3 kere dokunduğu ceza alanı içerisinde bir golü yok. Trabzonspor kariyerinde lig özelinde söylüyorum bunu. Bu bence yeterince çarpıcı bir e, tespit. Yani onu acu, kesinlikle Trabzonspor'da beslenmesi gereken bir santafor tipi. Trabzonspor onu alacaksa özellikle sol kenara yapılacak transferin öneminin çok daha fazla arttığını düşünüyorum. Trabzonspor'un sağ kenarında Ligimiz özelinde gayet teknik diyebileceğimiz ve bence ligde skoru değiştirebilecek, oyunu bir anda Trabzonspor lehine değiştirebilecek bir oyuncu var ve bence Trabzonspor'un şu anda ön alanda doğrudan kullanacağına emin olduğu bir sonraki sezon için yegane oyuncu Zubkov özelinde bunu söylüyorum. Sol kenara Zubkov'dan form olarak daha da değişik, daha farklı özellikler olan özellikle bana soracak olursanız, fulleli ve topu içeriye orta yapma konusunda eee ceza alanında Onuachu buluşturma konusunda, topla buluşturma konusunda Mahir boyunca bir gidilmesi biraz mecburiyet gibi geliyor bana. Yani hem çünkü Onuachu burada gördüğünüz gibi bu pozisyonların birçoğunda mesela Viccha bu sene Viccha'nın verimliliğinin ne kadar düştüğünü konuşuyoruz. Ee, ben Viccha'nın verimliliğinin çok düşmesine tabii ki bireysel Viccha'nın nedenleri de var ama Aç'u'nun yokluğu da ya da Onuachu tarzı bir santraforun yokluğu da bence e, ee, ya da herhangi bir oyuncuyu da kanatlarda oynayacak herhangi bir oyuncuyu da çok geriye götürebileceği kanaatindeyim. Çünkü onu acı gerçekten ceza alanı içerisinde toplu buluşturduğunuzda gole çevirme oranı da çok çok yüksek. Bunu daha evvel de konuşmuştuk yaklaşık %25 gibi gole çevirme oranı var. Bu demek oluyor ki 4 pozisyondan birine en azından gole çevirebiliyor oyuncu. Bu bütün takımın ön alanını çok rahatlatan bir detay olduğunu düşünüyorum. Trabzonspor o sebeple Zubkov'un dedik daha teknik daha aslında kanat forvet diyebileceğimiz bir oyuncu. Yani içe kat etmeyi seviyor ve şutör bir oyuncudan bahsediyoruz. Sol kenar alacak oyuncunun bu sebeple daha pırpır pır ve orta yapmayı seven orta yapma konusunda e, isabetli ortalar yapma konusunda herhangi bir tereddüt yaşamayacağı bir oyuncu gitmeli bana sorarsanız Trabzonspor. Bunun yanı sıra tabii ki bunlar çok daha derin meseleler. Yani Trabzonspor'un orta saha kurgusunu belirlemesi lazım. Hatta stoperden başlayarak bütün takımı baştan ayağa bir düşünmek lazım. Nereye ne hangi takviye yapılacak, günün sonunda nasıl bir şun uyaracak Trabzonspor kadrosu. Bunu görmeden net şeyler söyleyemeyiz. Ama Onu Aç bütün bunların haricinde şunu söyleyebilir çok net bir şekilde. Süper Lig'de ne olursa olsun gol atar. Yani ne olursa olsun Onu 15 15 golün, yani 20 gol deyip çok iddialı konuşmayayım ama 15 golün altında kalabileceği bir senaryoyu çok fazla düşünmüyorum. Fakat Trabzonspor ne oynamak istiyor? Dün Fatih Tekke açıklamasında oyunuma, oyununa uygun olduğunu söyledi aslında. Yani benim e, oyunuma herhangi bir şekilde zarar getirecek bir oyuncu demek, değil demek istedi. E, dolayısıyla eğer hocanın kanaati buysa ve onu aç konusu bitirilebiliyorsa tabii ki bitirilsin. Ama benim burada şerh düştüğüm tek bir nokta var. Onu günün sonunda unutmayalım ki bu ay 31 yaşını dolduruyor dediğim gibi ve 32 yaşından gün alıyor. Trabzonspor onu açıyor. Daha sonra da gidip bitirebilecekse çünkü bir sene sonra sözleşmesi bitecek bu oyuncudan bahsediyoruz. Evet Southampton takımı e, tok satıcı gibi biraz görünüyor. Ama ne olursa olsun ellerinde bir para kazanabilecekken herhangi bir şekilde oyuncu servissiz gitmemesi adına Trabzonspor'un pazarlık payının da e, biraz daha aşağı noktalara çekilebileceğini düşünüyorum. Biraz kamuoyunda 8'ler 9'lar konuşuluyor ama ben bu transferin yani şahsi kanaatim 6'ya 6 civarında da bitirilebileceğini düşünüyorum. O sebeple acele edilmemesi gerektiğini e, ve onu şu tarzı başka bir isim bulabilir miyiz? İlla Trabzonspor'un aradığı isim onu Aç'uysa daha gencini bulabilir miyiz? E, ya da onu açı alıyorsak da şunu unutmamak lazım ki Trabzonspor'da farklı rolde bir oyuncu da lazım. Yani hoca Halil Dervişoğlu ismini ortaya atıyor. Halil Dervişoğlu istediği söyleniyor Fatih Tekke'nin. Ki bana gelen duyum da yani o şekilde. Halil Dervişoğlu tarzı bir oyuncu istedi en azından. Demek Koca'nın hocanın kafasında bu konuda, Santafor konusunda bir çeşitlilik isteği var. Onu açıyor aldığımız durumda, onu ikame edebilecek aynı oyuncudan bir tane daha almak mı daha mantıklı? Yani onu yokluğunda ben yine aynı oyunu oynayabileyim diye. Onu Aç çıkardım, onu Aç bir tık altına oyuna koydum bu. Yoksa direkt farklı bir oyuncu modeli mi? Yani burada Trabzonspor bir karar vermek durumunda yine. Her karar bir vazgeçiştir. E, dolayısıyla Trabzonspor burada ya Onuachu'nun yerini yine Onuachu'ya benzer daha düşük bütçeli bir oyuncuyla ikame edecek. Hem Onuachu hem oyuncu. Ya içeriden bir çözüm bulacak. Bence en iyisi de bu olur. Çünkü hem 8 numara için bir gündem var. Hem 10 numara için bir gündem var. 6 numara iddiası var. Stoper iddiası var. Sol bek iddiası bile var yani. Hani Mustafa Eskerli için mevcut form, form durumunu göz önüne alınca. E çok mantıklı gelmiyor. Evet idare edebileceğimiz bir nokta olduğunu düşünüyoruz birçoğumuz ama orayla ilgili bile iddialar var. Yani belli ki ama Trabzonspor'un bu transfer sezonu gayet yoğun geçecek. Fakat dün beni sevindiren bir gelişme oldu. Fatih Tekke net 5 transfer dedi. Yani aslında bunu ilk 11 özelinde söylüyor Fatih Hoca. Net 5 tane ilk 11'e koyabileceği oyuncudan bahsediliyor. Ben bunun kuvvetle muhtemel. Santifor zaten kaçınılmaz. Banzayla uzatılacağı uzatılmayacağı çok belli çok ortada ee, yine 8 numara 8 numara e, Belki altı numara olabilir yani maestro zaten çok büyük bir aday bildiğiniz gibi maestro bu arada e, Sangare e, ve gibi isimler olmazsa gidilecek bir isim doğrudan Sangare maestro mevki mevkisel olarak birbirine uyumlu isimler mi değil ama genç oyunculardan bahsediyoruz Bunlar çeşitli mevkilere döndürülebilirler. Yani mevkileri çok oturmuş oyuncular değil. 21-22 yaşlarındaki oyunculardan bahsediyoruz gün sonunda. Bunu unutmamak lazım. 6 numara, 8 numara Santafor. Belki 10 numara ve sol kenar. Kesinlikle sol kenar. Stoperinde çok kuvvetli bir ihtimal olduğunu söylemek lazım. 6 numara niçin diyorum? Elimizde çok fazla 6 numara olduğunu farkındayım ama Trabzonspor'da ideal olarak ya gönül rahatlığıyla şu adamda 6 oynasın arkama yaslanıp izleyebileceğim İzleyebilirim diyebileceğimiz bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Bugün de konuşmakta da biraz güçlük çektiğimi fark ediyorum. Gönül ister ki Salih oynasın sabredilsin ama ben bu camianın bu sabır selamet işlerinde çok isabetli olduğunu ve limana kolay kolay varamadığını daha önce defalarca tecrübe ettiğim için bu konuda dikkat ediyorum söylemlerime. Genel olarak yani yorumum nedir? Onu Açun'un ben e, Süper Lig'de ne olursa olsun Trabzonspor'un oynadığı oyuna uygun bile olmasa. Yani günün sonunda bambaşka Trabzonspor oynadığı oyun A, Onu açu B bile çıksa Onu Açun'un %100 verim vereceği kanaatindeyim. Çünkü gerçekten fiziksel bir anomaliden bahsediyoruz. İnanılmaz bir hava topu hakimiyetinden bahsediyoruz. Özellikle son vuruşlar anlamında. İnanılmaz e, derecede bence hareketli de bir oyuncu. Yani boyuna göre çok hareketli bir oyuncudan bahsediyoruz. Evet pres konusunda takım pres konusunda falan Trabzonspor'a zaman zaman eksiklikler yaşatacak bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama onu açıyor alıyorsan da hem ön olan kurgunu hem orta olan kurgunu da onu açıyor göre yapmak durumundasın. Bakalım onu açının gelmesi Trabzonspor'da hem sol kenar transferini hem 8 numaralı transferini birçok yerde netleştirecek ve bence bundan sonra akışı da ona göre belirleyecektir. İnşallah hayırlısı olsun diyelim Trabzonspor adına. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı ve hype desteğinde bulunmayı da unutmayın. Çok şey istiyorum biliyorum ama yorumlarda da buluşalım. Sizler Onarçı Transfer Ligi neler düşünüyorsunuz yorumlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın.